Bu video part 2'dir.
Arkadaşlar dedi ki baş duyulmamıştı tekrardan.
Arkadaşlar bu video
Part 2.
part 2'dir. İyi seyirler. Aynı karakterleri 1500 kere görmeniz çok normal.
Çünkü bu hala Minişler Lisesi.
Evet. Ay. Ders ne zaman başlayacak ya?
Arkadaşlar duydunuz mu? Yeni biyoloji hocası gelecekmiş.
Evet duyduk duyduk ya. Çok kötü. Çok sert kesin. Veya erkektir. Hiç hoşlanmam. İnşallah öyle değildir. Sizce öyle midir? Bence öyle değil. Çok tatlı bir kız.
Ben internetten araştırdım. Dünyanın en ama en kaba biyoloji öğretmeni olan şeye gelecekmiş. Adını unuttum adını. Şöyle bir tane görsel var. Görseli size göstereyim isterseniz.
Ay gerçekten bu mu ya? İğrenç.
Ve dünyadaki en kaba ama en kaba biyoloji öğretmeniymiş.
Evet ya. Oha gerçekten en kaba mı?
Evet, bizim sınıfa geliyormuş.
Ay. Ay çok kötü olacak kanka ya.
Ve artık bütün derslerde varmış. Ders programlarınıza bakın.
Abi bir dakika. Telefonum yanımda yok. Ben de getirmedim bilmiyorum ki. Daha yeni geldi.
Bakın.
Daha geçen gün geldik. Aa, oha böyle şey olamaz.
Evet maalesef.
Ya onun günlerinde sürekli o mu gelecek?
Evet.
Hayır istemiyorum. Kötü gibi olacak. Ay erkek olmasaydı bari. Kız olsaydı.
Yani Ladeciğim dediğin şey yanlış çıktı.
Ben dedim bu arada.
Lade demedin mi? Kusura bakma.
Biraz latte biraz ben.
Olsun, sen dediğim için gerçekten özür dilerim. Çünkü seni seviyorum.
Önemli değil.
Aa, bakın geliyor. Ayağa kalkın, ayağa kalkın.
Herkes ayağa kalksın.
Arkadaşlar biraz gözükmeyebilir. Şöyle yapalım. Geliyor.
Geldi geldi geldi. Günaydın çocuklar.
Günaydın hocam.
Ne hocam be?
Biz hoca diyoruz da artık lisede olduğumuz için yani.
He, siz büyümüşsünüz de adam olmuşsunuz.
Hocam sizi gerçekten rahatsız ettiyse kusura bakmayın.
Oturun yerlerinize. Ay, çok kaba. Gerçekten çok kaba. Kendi aranızda konuşmayın. Peki hocam. Öğretmenim diyeceğiniz lan. Arkadaşlar uygunsuz küfür söylenebiliyor. 8 yaş üstü.
Veya 9 yaş.
Veya 9 yaş.
Bence de.
Veya 10 yaş bile olabilir.
Evet.
Ama 9 yaş Duru'cum ya. Pardon, 8 yaşta oynayamazsın o zaman. Çünkü 9 yaşında, ben 11 yaşındayım. Annem ise hiçbir yaşta onu söyleyemez.
Evet. Annem ona izin vermiyor. Benimki bitmek üzere.
Çocuklar, anladınız değil mi?
Anladık anladık. Kaç defa söyleyeceksiniz öğretmenim?
Evet anladık ya. Bir dakika geliyorum. Bir dahaki derste biyoloji biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Hadi.
Yıldız. Yıldız.
Evet çok kaba ya.
Bunu koyayım. Benim düşündüğümden daha da kaba.
Benim düşündüğümden de bayağı kaba çıktı.
Teneffüsler bir saniye.
Ben gidiyorum. Yalnız biriniz eksik mi ya?
Hocam aslında olan arkadaş şimdi gitti.
Şimdi mi gitti? Hemen yakalayacağım.
Ben ekledim pembe köpek.
Yok ya, yok burada.
Öğretmenim.
Efendim. Geliyorum.
Şu kırmızı sepetin içine girdi. Pembe ve siyah benekleri var.
Çocuğum oraya baktım yok. Eve gitmiş büyük ihtimal. Şerefsiz köpek ya sabır.
Anladım.
Zaten şerefsiz ve köpek. Daha bir gün oldu tanıyalı. Ama ne yapayım? Çok huysuz. Huysuz Cüneyt gibi vallahi. Her yerden çıkabiliyor hocam. Siz de dikkat edin. Şefkatli olun ha. Hocanla nasıl konuşuyor? Ay öğretmeninle nasıl konuşuyorsun sen? Küçük velet. Geliyorum, bekleyin geliyorum. Bakın götümü göstereyim size. Hadi siz de konuşun ya küçükler. Sizi döveyim, güzel güzel döveyim neyse. Ben sizi çok sevdim. Konuşabilirsiniz kendi aranızda. Kendi aranızda konuşma hakkınız var çocuklar. Niye hiç kimse konuşmadı ya? Şunu şuraya gözükmeyecek şekilde sokayım. Tamam. Arkadaşlar bu arada biz de tatlı yiyoruz yani. Biz de insanız. Değil mi Duru?
Hı hı.
Yine sen suluğunu getirsene, nerede?
Bir dakika arkadaşlar.
Hadi.
Olmazsın. Tamam anne.
Sevgili öğrenciler, iyi teneffüsler. Teneffüsler bir saniye.
Okul bitti.
Haftaya görüşürüz küçük veletler. Ay.
Bekle bekle, sıraya gideceğiz. Hadi hadi. Kuzum benim.
Sen yürüyene kadar biz de yürüyoruz.
Of. Ben okula kalacağım galiba. Kütüphanede kitap okuyacağım.
Bu arada öğretmenin sınıf defterinde yazıyor. Temizlikçisin.
Ya.
Yani sınıfta kaldım.
Temizlik malzemeleri nerede? Bakayım. Gerçekten yazıyor mu? Ay pardon, çorabımı unuttum. Hoca vampir miydi?
Arkadaşlar bekleyin. Ne oldu? Ne oldu? Bir tek gitmeyen ben kaldım.
Yıldız. Hocanın gözüne baktım. Vampirmiş.
Yok daha neler.
Evet.
Aa. Kapak, kapak, kapak.
Kaçmamız gerekiyor.
O içtiği şeydi demek ki kan.
Veya domates suyu. Vampirler domates suyu da sever.
Evet. Kaç. Bir dakika.
Geliyor.
Geliyor, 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 geliyor. Kaç. Sınıf defterini unuttum. Aa! Sınıf defterini unuttum. Bu sıraların hali ne? Hiçbir çocuk kalmamış. Yiyebileceğim, içebileceğim. Neyse bunu da almayı unutmuşum. Ay.
Dediğini duydun mu?
Duymaz mıyım? Sence duydum.
Tekrar geliyor.
Tekrar geliyor oğlum ya. Kaç, kaç. Ben yine neyi unuttum? Sıraları düzeltmeyi tabii. Oh.
Tekrar geliyor. Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Allah'ım yine ne yapacaktım burada ya? Bir şey daha unuttum. Ses çıkarma, ses çıkarma. Ses çıkarma. Ses çıkarma. Birisinin sesini mi duydum? Sizin sesiniz miydi? Hı? Tadı yok ya bunun. Ay <coughs> çok tatlı. <coughs> Şeker komasına gireceğim galiba. <coughs> Kan alamam lazım.
Şimdi artık öğretmen evine gitti.
Evet. Öğretmen evine gitti.
Yıldız, benim bildiğim bir tane bilgiye göre vampirler sarımsak veya nane falan yerse galiba bildiğim bir bilgiye göre ona böyle küle dönüşüyor. Biz de bugün onu vampir suyunu alırken teneffüste bırakıyor ya.
Evet. Bırakıyor.
İşte onu oraya koyuyor.
Bazenleri
Gel. Gel. Gel.
temizlemeyi unuttum. Birisi varsa çıkabilir. Okul kapanmak üzere.
Bir okullar kapanmıyor ki.
Doğru, burası yatılı okul. Yani ben gidiyorum. Bir daha da gelmeyeceğim. Burada bir şey var mı? Var. Olmaz olur mu? Çıktı. Aha, yastığımı çıkartayım. Arkadaşlar bir sorun oluştu.
Arkadaşlar
En baştan çıkartacak.
evet. Gözükmüyor.
Çıkaralım. Ay bir şey oldu. Çık. Çıktı. Bu ne? Bilmiyorum. Yatak. Yoksa burada mı yatacak? Bilmiyorum. Büyük ihtimal evet. Bekle. Kim yaptı lan bu? Rüzgardan herhalde. Şuradan bir şey daha çıkartacağım. Aa, ne oluyor be? Sabır. Çok rüzgar geliyor. Pencereleri kapatayım. Çıkır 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 çıkır. Neyse ya, yastıksız da yatabilirim aslında ama yastık çıkartayım. Birisi var. Birisi var. Birisi var. Neyse. Eğer bir daha olursa gözetleyeceğim. Ben de bir daha yapma. Yakalarsa birisi var. Evet, çok ciddiyim. Arayacağım.
Çıkış kapısındayız.
Tamam. Bulamadım. Kimdi lan o? Kimdi lan o? Kimdi o? Birisini gördüm. Birisini gördüm. Birisi var. Böyle kalacağım. Böyle kalacağım. Sabaha kadar kalacağım. İsterse 3 gün sürsün.
Böyle kalacakmış.
Evet, duydum. <clears throat> Fısıldamalar geliyor. Şu yatağı düzelteyim. Bu da burada zaten. <clears throat> Çıktı. Yalnız birisi ciddi ciddi yaşıyor burada.
Bir daha yapma. Yatacağım şimdi. Yalnız çok ciddi birisi var burada. Çok canice bir iş yapıyor. Biraz şu taraflara gideyim. Buradan sesler geliyor. Oh, neyse. Yatacağım, uyuyacağım. Sabah olur.
Şey, öğretmen buradan nasıl su uçuyor?
Ama ne oluyor be?
Evine uçuyor evine. Anladım. Evet bak sana hani dün gece bir tane bilgi anlatıyordum ya.
Evet.
Şey, onlar sarımsak veya nane yerse şey kül oluyor. O yüzden onu böyle teneffüsten gerekiyor ya.
Evet.
Şey, ona sarımsak ve nane koyalım. Sonra kül olsun. Ve böyle herkes vampir onu anlasın. Ve ikimiz de iddialı olalım.
Tamam bir dakika. Yatağımı unuttu geliyor. Yatağımı unuttum. Koymayı. Şimdi bunu nasıl sığdıracağım? Ya. Yüzümü zoomlayın benim.
Zoom. Zoom.
Çok zoomladınız ya. Biraz aşağıya indirin. Oh, çok iyi. Neyse ne. Amacımız oyun oynamak değil.
Hay aksi makine bozulmuş.
Oh, artık yapamıyorum. Galiba buldum. <coughs> Tamam tamir ederim ben. Koruma makinesinden geliyor. Koruma mı? Tamam, çok iyi yaptın. Aferin bisküvi. Bisküvi mi? Benim sınıfımdan. Benim burada görmemeniz lazım.
Sizi dün geceden beri görüyorduk. Siz bir vampirsiniz.
Vampir mi? Nereden çıkardın onu?
Dün sizin günlüğünüzü okuduk.
Günlüğümü mü?
Günlüğünüz.
Değil o. Sınıf defterimdi.
Sınıf defterinde vampir olduğunuz yazıyordu.
Evet, hem de çok açık ortada.
Ve siz uyurken hiçbir şey yapmadık. Biz de uyuduk. Çünkü sizin uyumanız çok tatlı geldi.
<laughs> Evet. Aa, vay şerefsizler.
Bekleyin. Ama size bir sürü şey kan ve domates suyu getirdik.
Evet.
Verin bakayım.
Alın. Bekleyin bir saniye. Şöyle çıkartalım. Şuraya koymuştuk. Nasıl görmez ki? Çekmeceye koymuştuk oysa ki.
Arkadaşlar olan şey.
Koluma yapıştı. Biz onu çekmeceye koymuştuk.
Bir dakika cebimde arıyorum. Ayna yok değil. Toprak oyuncağı yok değil. Aslan oyuncağı yok değil. Kitap yok değil. Tam burada bir tane domates suyu.
Ya biz şey koymuştuk. Biz buradaki çekmeceye koymuştuk onları.
Hayır hayır, ben ondan sonra almıştım onları.
İçtiniz mi?
Yok, içemedim.
<clears throat> İyi peki bakın şey burada.
Hep bir tanesi burada. Bir tanesi de burada.
Evet bu kan, bu ise domates suyu.
Domates suyu. Tamam, ben bunları içerim. Aferin, güzel anlaşma.
Hı hı.
Ha neyse, görüşürüz çocuklar. Benim burada olduklarımı kimseye söylemiyorsunuz.
Biz size yedirmek istiyorum. Sizin yenişiniz veya içişiniz de çok tatlı.
Evet evet ya. Bir sınıf gelsin öyle görürüz. Ama kimse söylemeyecek ben öğretmeninize, tamam mı?
Söz söz söz.
Söz söz. Onlara da haber vereceğiz.
Hem daha çok erken. Evet daha çok erken. Hiç kimse gelmez.
Gelir gelir, bizimkiler çoktan geliyordur kesin.
Tamam onlar gelmeden ben şu kapıları kilitleyeyim. Çık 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 çık. Merak etmeyin müdür. Ay öğretmenim kapıları kilitledim. Hiç kimse göremez. Girenler de.
Hayır girsinler girsinler. Girsinler, bir şey olmaz ya. Bence bir şey olmaz, açarız kapıyı.
Hayır saçmalama.
Bir şey olur. Açın şu kapıyı. Evet açın ya. Açın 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 açın. Açın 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 açın.
Benim sessiz olun.
Şu sınıf. Bak. Ne suydu ya bu domatese? Yok lan, domates buydu. Bu kan. Aa bu güzelmiş lan. Bu benim işte kanlara benzemiyor. Hangi çocuklar bunları?
Öğretmen vampir, öğretmen vampir.
Öğretmen var.
Ona naneli, sarımsaklı, kan ve meyve kan ve domates suyu verdik.
Nasıl?
Bakın şu anda ne oluyor? Vampir, vampir. Bize de hiç kimse söylemeyin. Sınıf defterinde yazıyordu vampir oldu. Maalesef çocukları biz dün geceden beri burada kalıyoruz arkadaşlar, dedi ki hiç burada yiyecek veya içecek çocuk falan yok mu?
Evet duyduk.
12'de bir yatağını bozan bendim. Bir yanlışlıkla bir kere güneş çıktı, ay, yıldız çıktı. Bu gerçekten.
Evet.
O da bir kere yaptı ama onun haricindekileri ben yapmıştım. Ve seni kanıtladık. Sen bir vampirsin. Sen bir vampirsin.
Ben bir
Daha sonra dünkü buradaki çiçek vardı ya arkadaşlar. Onu kırdı.
Aa evet, orada çiçek vardı. Onu ben kesmiştim. Çok seviyorum. Onu kırdı.
Onu kırdı ve daha sonra da temizledi.
Onu ezdi yani şimdi.
Evet, o bir vampir.
Öğretmeni çağıralım.
E zaten bu öğretmen.
Hayır hayır, bizim Kemik Hoca'yı çağırak.
Kemik hocam. Kemik hocam. Kemik hocam.
Geliyorum çocuklar, ne oldu?
Kemik hocam. Bu öğretmen vampir.
Vampir mi?
Evet, sınıf defterinde yazıyor ve ona naneli ve sarımsaklı meyve suyu ve kan verdik.
Evet.
Böyle olmaya başladı hocam. Dün çiçeği o kırdı ve böyle onları temizledi.
Ya hepsini gördük. Hepsini gördük.
Dün geceden beri biz burada kaldık.
Hasta bakın. Toprağının birazı şurada.
Evet, bakın. Ve bakın yerlerde kan var. Kan içtiği için böyle oldu. <coughs>
Bakın zımlıyoruz.
Toprak.
Gerçekten çocuklar.
Ve biz dün gece burada kaldığımız için dedi ki Allah Allah, burada hiç yiyecek ve içecek bir tane çocuk yok mu?
Aa, böyle bir şey olması lazım.
Her şeyi duyduk. Bakın ses kaydını aldık.
Burada hiç yiyecek çocuk kan falan yok mu ya?
Aa, pardon, yanlış açtım.
Yiyecek içecek çok
Tamam, açtım.
yiyecek çocuk falan yok mu ya? Allah Allah, burada hiç yiyecek içecek çocuk yok mu?
Ya bakın, duydunuz mu?
Hasan kaç kere kaydetmiştim bazıları ya. Uf.
Evet. Ama bu gerçeğiydi öğretmenim Kemik hocam. Böyle bize sonra öğretmen dedirtti.
Evet ya.
Bize velet dedi. Latte galiba.
Evet, bana velet dedi. Sus velet dedi.
<coughs> Bu arada benim sesim niye böyle çıkıyor?
Allah biliyor.
Galiba boğazım gıcık yaptı.
Böyle şey mi?
Ayşe böyle öğretmenim, öğretmenim. Böyle ses çıkıyor ya. Neyse devam edelim. Yavaşça boğazımda gıcık oluştu. O yüzdendir.
Arkadaşlar galiba gaz...
Arkadaşlar Duru az önce ne yaptı biliyor musunuz?
Yanlışlıkla pırt yaptım arkadaşlar.
Ben ne yalan söyleyelim.
Yani. Yanlışlıkla olabilir. Ya bu hafta.
Ama kim yaptı biliyor musunuz? Ben yaptım.
Ya Allah sizi kahretmesin. Öğretmenim çok kötü kokuyor.
<laughs> Çok tatlısın.
Kusacağım. Sesim ne oldu? Başka bir insana dönüşüyorum. Aa, öğrenmedim.
Çocuğum gel bakayım.
Öğretmenim bu bölümde aslında Yıldız'ın kardeşi olacaktı. <laughs> Aa boğazım.
Bir dakika. Bir dakika, kemik öğretmen bu değildi ki.
Kemik öğretmen.
Kemik öğretmen bu değildi.
Kemik öğretmen.
Ha, bendim çocuklar.
Kemik öğretmenim. Kemik koyacağım yani. Kemik hocam. Sesim değişmiş olabilir ama burada büyük bir vaka var. Bu
Biliyorum o çocuğum 2 saattir anlatıyorsunuz.
siz kostüm mü giydiniz?
Evet ben. <laughs> Ben yanlışlıkla birini soktum.
Sizi tanıdık işte. Uhu. Sesim hala aynısı.
<laughs> Çocuklar başka sesi böyle olan var mı?
Neyse yarına geçer.
Hocam benim de sesim böyle oluyor ya. Bazenleri.
Ne oluyor lan sana? <laughs>
Bilmiyorum. Benim sesim de bazen böyle oluyor.
Hocam benim sesim niye bu şu anda böyle? Ben anlamıyorum. Boğazım gıcık yapmış. Arkadaşlar biz şöyle boğaz gıcık yapınca böyle salya gibi sanki salya gibi bir şey sanki boğazını tutar ya. Ben de şu anda öyle ve o yüzden sesim böyle çıkıyor. Bu sebeple sizden gerçekten özür dilerim. Ama <laughs> peki baştan yapalım. Baştan yapalım. <laughs> Çok güzel oldu. Bir kere daha yavaşlatırım.
Neyse. Çocuklar güneş. Ay pardon ya ne güneşi?
Öğretmenim hala sesim aynısı.
Yıldız. Bisküvi yanıma gelir misiniz? Çocuklar size gidin bunu polise şikayet edeceğim.
Tabii ki.
Tabii ki öğretmen.
Abi.
Tabii ki öğretmen. <laughs>
Anne.
Bisküvicim gel buraya.
Hocamız garip garip sesler çıkartıyor. Bir kere bir tane parça kekimi alabilirim. Gerçekten boğazım garip. Oha.
Konuş bakalım.
Ne bu?
Yine aynı bu arada.
Güzelleşti mi? Hayır, hala aynı.
<laughs> Çocuklar siz gelin şuraya geçin be.
Hayır. Ya sadece arkadaşız.
Çocuklar bir dakika siz de geçin. Evinize artık.
Hocam daha sabah. Saçım galiba gözüküyor.
Tamam çocuklar basın.
Uy, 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 uy.
Evet gözüküyor şu anda.
Saçım. Saçım şekil önümden şekil hala boğazım aynıdır.
Biz bunu alıyoruz vampirleştirme bölümüne. Çocuklar siz ne yapacağız biliyor musunuz?
Ne yapacağız?
Bir dakika şu sıraların hepsini çöpe atacağım.
Nereye atıyorum? Ben nereye atıyorum? Hocam benim sesim hala aynı. Kemik hocam. Kemik hocam çok uzakta kaldık.
Biliyorum oğlum.
Zoomlayın bizi. Evet zoomladınız.
Zoomlamak da işe yaramadı ki. Hayır çocuklar bakın ne yapacağız.
Doğru mantıklı. Bazı. İki kere daha yapalım. <laughs> Öğretmenim benim sesim.
Çocuklar siz burada kalın tamam mı? Ben hemşire abla.
Hocam biz ne yapacağız?
Çocuklar biz hemşireleri falan aradık gelecekler korkma.
Ne için?
Bakacaklar. Biz değilim korkma.
Bir kere yapalım efendim.
Geliyor. Ben çocuklar unutma kemik.
Kemik hocam.
Ben kemik hocanız değilim çocuklar. Çocuklar sizin sesinize ne olmuş?
Hocam benim sesim niye böyle?
Hocam mı?
Pardon, kemik hoca yaptım gitti. Doktor hanım benim sesim birkaç saat.
Ben hemşireyim canım benim.
Hemşire hanım benim sesim birkaç saattir böyle.
Niye çocuğum ya ver tamam yok bir şey. Ben sizi...
Yıldız sakın konuşma.
Çocuklar bir dakika, ben size şöyle şeyleri göstereyim. Bakın.
Aman tanrım.
Çocuğum ne yapıyorsun? Çocuğum bırak şunu. Çocuğum bırak.
Kamera arkası. Videoda kamera arkası da var.
Evet var maalesef ki.
Part 3'e kaldı kardeşin artık Yıldız.
Evet ya. Ben niye evet diyorum?
Yıldız bir daha konuşma. Amına. Ya bu ne biçim ses tonu, benimki daha da güzel.
<laughs>
Ben buradan sonra bu ses tonu. Şu keklerini lütfen ye. Bekle bekle o sahneyi tekrar yapalım. Gözüküyor demeyelim.
Gözükmüyor. Sen şuradan gözük.
Olsun. Şu kekini lütfen ye.
Çocuklar sizi muayene edeceğim şimdi.
Tamam. Hocam sesi.
Bu ne hocama?
Aslında bu ses benden yakışıyor hemşire hanım.
Çocuklar boğazınızı iyileştireceğiz.
Benim boğazımda ne var?
Bilmem ne var, ne yuttun acaba? Çocuklar benden korkmanıza gerek yok, tamam mı?
Hocam galiba sizi kusmuk ettim. Bay bay.
Bir şey olmaz çocuklar. Bahçe hortumuyla yıkandım geldim.
Allah sizi köpük niye sıkmadınız?
Sıktım ki. Orada var. Çocuklar bir dakika, ben yatacağım oraya.
Aa pozisyon çok tatlı oldu. Arkadaşlar pozisyonum çok, ay konuşalım. Pozisyonum çok tatlı oldu.
Bilmiyoruz ama.
Zoomlayınca şey yıldız çıkıyor. Ya, E, T, C. Bir fotoğrafını çekelim mi? Fotoğraf. Hayır kaydetme dedim.